Görmüş olduğunuz makine TARAL iki bin litre ilaçlama makinesi. Ee, makinamızın özelliği e, depo kapasitesi iki tonluk olup e, üzerinde yüz yetmiş pompa yüz yetmiş pompa bulunan ve arkasında bu görmüş olduğunuz doksan santim çapında ilacı ilacı pulverize ederek e, at, e, atmasını sağlayan turbo fanımız var arka tarafında. Bağlarda, bahçelerde, büyük arazi koşullarında kullanılıyor makinemiz. Dolayısıyla e, çiftçimiz için yeterli olan kapasiteye sahiptir makinemiz. Makinemizin e, ön tarafında traktöre bağlanan kısımda yüz yetmiş pompamız var. yüz yetmiş pompamız e, makinemizi traktöre bağlarken e, üzerinde bulunan ekipmanla beraber vermiş olduğu şaftı traktörümüzün arka tarafındaki olan kuyruk çıkışına bağlıyoruz. Daha sonra makinemizi ön tarafında çeki oku, çeki okunu şaftımızın, e, traktörümüzün arkasındaki kurt ağzı kısmına sabitliyoruz. Daha sonra e, makinemizi çalıştırmadan önce ister manuel olarak e, depo kapağından ilacımızı veya işte e, suyu dolduruyoruz ve e, ilacımızı koyarak gerekli karışım yapıyoruz. Ayrıca e, kuyudan su çekmek için kullandığımız enjektörümüz var burada. Bunun ucuna altı metre emiş hortumu, altı metre emiş hortumu bağlayarak e, kuyudan su çekip makinemizi doldurabiliyoruz enjektör sayesinde. Şimdi makinemizi e, standımıza bağladık ve kısaca çalıştırdıktan sonra sizlere e, makinemizin teknik e, özelliklerini, e, ilaçlama bittikten sonra yapmanız gereken neler olduğunu tek tek anlatacağız. Ve e, şimdi makinemizi e, suyumuzu doldurduk ve bütün vanalarını kontrol ediyoruz. Ve e, bütün her tarafta e, vanalarımız kapalı. Evet. Makinemizi e, suyumuzu doldurduktan sonra pompamızın havasını alması için bir on dakika boşta çalıştırıyoruz. Basınç vermeden şu Regülatörümüzü, dağıtıcı vanamızı boşa alıyoruz ve e, şu orta konumda bırakıyoruz. Bu şekilde boşta çalıştırıyoruz. E, makinemizi traktöre bağladıktan sonra e, makinemizi çalıştırıyoruz. Traktörümüz çalışıyor. Traktörümüzü çalıştırırken içine koymuş olduğumuz ilacı e, ba-, e, boş basınçta çalıştırırken ilacı, içindeki ilacı karıştırmak için burada gö-, görmüş olduğunuz vanaları açıyoruz ve e, önde makinemizin iki tane karıştırıcısı var. Önde ve arkada iki tane büyük karıştırıcısı var. E, bunlar kar-, e, çalışarak içindeki ilacın karışmasını sağlıyor. E, bunları çalıştırırken e, e, makineyi ilaçlama, ilaçlama yaparken bunların her ikisinin de açık olmasına gerek yok. E, her ikisinin açık olması e, sağlamış olduğumuz debiyi e, düşüreceğinden bir tanesi çalışması yeterlidir. Daha sonra e, biz orta konumda dağıtıcımızı orta konumda bırakıyoruz ve pompamızın hava emişin, emişin e, hava yap, yapmaması için şu emiş hortumunu gözlemliyoruz. Pompanın havasını aldığına emin olduktan sonra kolumuzu basınca veriyoruz. Ve bakın e, buradaki önemli konu, eğer ki pompamız havasını almamışsa bu ibremiz hızlı şekilde hareket eder. Böyle olduğunu anladığınızda basın hemen kolu boşa alın, basınçtan düşürün, e, emiş hortumundaki havayı atana kadar bekleyin. Havayı attıktan sonra tekrar kolumuzu basınca getirin ve takribi ilaçlama aralığı kırk bardır. Mümkün olduğu kadar kırk barı üzerine çıkmayalım. Buradaki önemli konulardan bir tanesi, eğer ki e, pompamızda hava varsa biz bu şekilde çalışmaya devam ettiğimizde pompanın üzerindeki membranlara zarar veririz. E, membranlar patlar ve e, su, e, makinemiz içerisine yağ, su karışır, suya yağ karışır. Dolayısıyla bunlara dikkat edeceğiz. Şimdi bu konumda makinamız kırk barda çalışıyor. Bundan sonraki aşamamız şu. E, memelere, memelere su vermek. Bu e, bakın şöyle çevirelim.
Ortadayken her iki taraf pulverize ediyor. Ee, sola döndürdüğümüzde sol taraftaki memeler, sağa çevirdiğimizde sağ taraftaki memeler şöyle ve böyle. Böyle de her iki tarafa atışı sağlanıyor. Boşa alıyoruz. Ee, artı makinamızın aynı zamanda bu arkasında şu anda e, turbo fanını devreye sokmadığımız haldeki pozisyon. Arkasında turbo fanımız var. Bunun şanzımanın üzerinde bakın burada bir bölü üç buçuk ve bir bölü dört buçuk devirlerimiz var. Burada şanzıman kolumuz var. Bunu e, devreye almadan önce e, önce makinemizi traktörümüzden kuyruk mildeki hareketi durduruyoruz. Hareketi durdurduktan sonra buradan az şey çevirmemiz gerekir şeyi. Ee, e, bunu e, vitese takarken traktörün kuyruk milini e, çok ara debriyaja basarak devreye almak için, evet, şu anda bakın bir bölü üç buçuğa çevirdim.
Şu memelerin açılarını da göster.
Memelerin memelerin şöyle e, bir buçuk ve bir onda iki pozisyonları var burada.
Kısa uzun.
Kısa ve uzun.
Ortada kapalı.
Bu pozisyonda kapalı. Böyle kısa ve böyle uzun. Şimdi hepsini açıyoruz. Memelerimizi açıyoruz.
Bu makinamızı e, istop, e, istop etmeden önce basıncı önce e, makineyi pompanın iç basıncını alıyoruz ve regülatör topuzunu, dağıtıcı vananın üzerindeki topuzu boşa alıyoruz. Boşa alıyoruz e, ve e, çap, makinamız e, traktörümüzde kuyruk mili dönmeye devam ediyor. Ve kuyruk mili devam, dönmeye devam ederken debriyajı çok yavaş şekilde indirip kuyruk milini durdurmaya çalışıyoruz. Birden indirmiyoruz aşağı. Bu e, tarz hareketler makineye zarar veriyor. E, şaftın kırılmasına, e, pompada membranların veya işte pompanın e, basınç hattında e, birçok hasarlar meydana getiriyor. Aynı zamanda arkadaki pervanenin kırılmasının sebeplerinden bir tanesi de budur. Arka taraftaki e, makine çalışan arka taraftaki fanımızı fanımıza geliyor. Şanz, şanzımanını şanzımanı e, bir bölü üç veya bir bölü dört buçuk konumuna getiriyoruz. Buradan vites koluyla. Bunu getirdikten sonra makinamızı, traktörümüzün kuyruk milini kuyruk milinden hareket veriyoruz şeye, makinemize ve ilaçlama başlıyor. Pompamızın basıncını kırka getiriyoruz. Daha sonra ee, sağa çektiğimizde sağ memeler, sola çektiğimizde sol memeler ve ortaya çektiğimizde de makinamızın e, kırk bar üzerine çıktığında bu elli barda emniyet ventili var burada. Emniyet ventilimiz var. Pompamızı koruyan. E, elli bara geldiğinde emniyet ventili Atar ve basıncımız düşer. Makinemizi istop ederken basıncımızı düşürüyoruz. Basınç düşürdükten sonra makinede gazı kestikten sonra e, istop, tam istop etmeden önce pervanede, pervanede e, devreye almış olduğumuz vitesi boşa alıyoruz. Vitesi buradan boşa alıyoruz şu konuma. Boşa aldıktan sonra şaftımızın e, makineyle olan bağlantısını kesiyoruz.
Yani makineyi stop ederken önce basıncı sıfırlıyoruz.
Önce sıfırlıyoruz.
Rölantiye alıyoruz traktörü.
Traktörü rölantiye alıyoruz. Daha sonra e, el debriyaj, el debriyajını aşağı doğru indirirken traktörde yavaş kuyruk mili debriyajını yavaş yavaş aşağı indiriyoruz.
Kuyruk mili debriyajını.
Pompayla trak, e, makineyle traktör arasındaki bağlantıyı yavaşça kesiyoruz. Kestikten sonra gidiyoruz. E, arka tarafta e, fan şanzımanını boşa alıyoruz.
Fan şanzımanını boşalıyoruz.
E, bu gördüğünüz kuyudan su çekmek için kullandığımız altı metre uzunluğunda emiş hortumu. E, bunun üzerinde e, kuyu dereden su çekerken e, toprak ve e, şey almasın diye, e, çamur çekmesin, makinemizden çekmesin diye bir filtremiz var burada. E, bunu e, dere veya kuyuya bunu salıyoruz. Ve bunun ucunda bulunan görmüş olduğunuz nipeli bu enjektörümüz bu şekilde kapağı çıkartarak buraya iyice oturtuyoruz. Heh. Makinemizi çalıştırdıktan sonra basıncımızı yine yükseltiyoruz. kırka çıkartıyoruz. Ve kolumu, kolumu, e, kolu boşa alıyoruz. Boş pozisyonda. Boş pozisyona geldiğinde e, arka tarafta bulunan arka tarafta enjektöre bağlı, bağlı bulunan buradaki vanayı açıyoruz.
Bakın bu vanayı açtıktan sonra e, burada e, dikkat edeceğimiz konu, e, eğer ki memelerimiz açıksa memelere giden e, bu muslukları kapatıyoruz. Bir orada. Bakın bir de burada var. Bu muslukları kapatıyoruz. Ola ki e, doldurma esnasında e, yanlışlıkla fanın memelerine su vermeyelim diye. Kapattıktan sonra e, dereye salmış olduğumuz hortumu kontrol ediyoruz ve makinemizi çalıştırıyoruz. Makinemizi çalıştırıyoruz. Dur. Bir saniye. Şöyle bir deneme yapalım. Kolunu aşağı. Evet. Böyle. Bakın e, şu anda dereden suyu dolduruyoruz. E, suyu doldururken şimdi demin söyledim ya, e, memelerimiz var. E, sol taraftaki e, enjektörümüz sol taraftaki memenin adaptörüne takılı olduğu için kolu sol taraftaki memenin tarafına çeviriyoruz. Şu anda suyumuzu çekiyor. İşimi, işlem bittikten sonra gene kolumuzu boşa alıyoruz. Basıncımızı düşürüyoruz. Basıncımızı düşürüyoruz. Ee, ilaçlama yapacağımız için makinemizin arkasına geliyoruz. Enjektöre giden musluğu kapatıyoruz. Memelerin musluğunu açıyoruz.
Şimdi makinemizi e, fanı kullanmayacaksak, kullandığım alanda gereksinim yoksa bununla hortum tabancayla ilaçlama yapabiliyoruz. Hortum tabancayla ilaçlama yapmak için e, fanımızın giden meme hortumunu kapatıyoruz ve e, tabancaya bağladığımız hortumu buradaki boş olan musluğa takıyoruz. Ve e, musluğumuzu çevirdikten sonra evet, burada bir el yıkama depomuz var. Buraya temiz su dolduruyoruz. Burada bir el yıkama depomuz var. Buraya temiz su dolduruyoruz. Ee, burada e, herhangi bir şey işlemi yaptıktan sonra el yıkama depomuz, burada mus, vanamız var, musluğumuz var. Bu vanayı açarak ellerimizi burada temizliyoruz veya aletlerimizi burada temizliyoruz. Buradaki e, fan üzerinde bulunan bir toz tutucu lastiğimiz var. E, bu dışarıdan emiş yaptığında içine e, çalı çırpıyı almasın diye koruma bir lastiğimiz var burada. E, bu içine çalı çırpıyı almasını önlüyor. E, bu bizim makinelerde dikkat edeceğimiz konu e, dışarıdan e, herhangi bir dal veya e, şey parçasının içeri girmesini önlememiz gerekiyor. Artı bir de e, makine çalışırken kesinlikle fan dönerken kesinlikle suyla yıkamaya çalışmayalım. Bu e, pervanenin kırılmasına sebep verebilir, sebebiyet verebilir. Dolayısıyla e, bu gibi şeylere dikkat edelim. E, gece gece çalışmalarında makinemizin özelliklerinden bir tanesi gece çalışmalarında e, burada bizim aynı sis lambalarımız var. Bu sis lambalarımız hem gece görüşünü sağlamak hem de e, geceliğin atılan ilacın meyini görmek için, yani e, atışını görmek için aşağı doğru böyle iniyoruz ve ilacın attığı Yeri görmemizi sağlıyor. Biz bunu bizim burada yanında vermiş olduğumuz hem stop hem stoplara, arka sağ ve sol stop sinyal lambalarımız var arka tarafta. Hem onları devreye almak için e, bir traktöre bağlanan bir kitimiz var. Bunu traktöre bağlıyoruz ve bunu bağladıktan sonra hem sislerimiz çalışıyor hem e, stoplarımız çalışıyor. Çünkü trafikte e, bunlar önemli önemli şeyler olduğu için bunu muhakkak kullanmayı ihmal etmeyelim. Ve en önemli konu e, arazide işimiz bittikten sonra makinemizi hangarımıza almadan önce traktörün arkasındayken e, içindeki ilacı bitirdikten sonra içerisine su doldurup memelerin, memelerdeki ilacın boşalması için, temizlenmesi için boş vaziyette arazide makinemi çalıştırarak memelerin memeleri de, e, memeleri de açarak e, içindeki ilacı tahliye etmesini sağlıyoruz. E, aynı zamanda e, o esnada e, oradan sağlarken makinamızın yan arka tarafında boşaltma vanamız var. Aynı zamanda e, boşaltma vanasını açarak buradan e, içindeki ilacı veya işte fazla kalan şeyi buradan tahliye edebiliyoruz. Ve makinamızın bir heh, bakın bir e, makineyle beraber vermiş olduğumuz e, bir şeyimiz var bizim. E, filtreyi açtığımız bir şimdi e, bu içindeki filtreyi temizlemek için kullandığımız anahtarımız. Bunu e, açmadan önce burada bizim e, filtrenin üzerinde bulunan sarı emişi önce boşa alıyoruz. Boşalttıktan sonra filtremizi açıyoruz. Bir miktar su gelecektir içinden. Ve bu görmüş olduğumuz her filtreyi her iş bitiminde suyla temizleyerek içindeki tortları, pislikleri, bakın, bakın görüyorsunuz. Ee, bunları e, makinemiz, bunları temizlememiz gerekiyor. Bunlar e, zaman içerisinde eğer ki bunları temizlemezsek bunlar e, pompamızın içinde membranları, işte e, şey e, diğer sibopları açık kalmasını sağlıyor ve basınç, e, yeterli yeteri basınç olmasını engelliyor. Temizledikten sonra tekrar Yerine takıyoruz. Ve filtremizi güzel şekilde sıkıyoruz. Bunu sıkmazsak buradan hem hava alır hem de ilacımızı kaçırır. Aynı zamanda e, filtrelerimiz var burada. E, memelere giden, memelerin e, giden ilacın filtre ettiğimiz filtremiz var. Bunun burada bir tane e, istersek buraya bir hor şey takıp buradan ters yıkama yaparak filtremizi temizleyebiliyoruz. Ama e, biz bunu e, her iş bitiminde dediğim gibi demin nasıl e, memelerin giden ilacı temizleme, temizleyeceğimiz gibi bunu da bunu da açarak bakın burada da filtremiz var. E, bunun içindeki ilacı veya işte suyu neyse boşalttıktan sonra filtremizi güzelce yine temizliyoruz. Aynı şekilde yerine takıyoruz. E, buradaki önemli konulardan bir tanesi kış aylarında makinamızın e, kış aylarında don olacağından dolayı mümkün olduğu kadar e, içinde su bırakmamaya çalışıyoruz. Eğer ki işimiz bittikten sonra e, demin daha önceki yapmış olduğumuz e, temizleme işleminde yaparken içerisinde, deponun içerisinde antifriz koyarak e, memelerin ve filtrelerin antifrizle e, dolmasını sağlıyoruz. Bu da bizim kış aylarında makinamızın don yapıp e, zarar görmesini önlüyor. E, bu e, don hem pompamıza hem memelerimizi patlatıyor. Artı pompamızın üzerinde bulunan manifold, işte pompa kapağı, şey, e, hava kabı, bunların zarar görmesine neden oluyor. Bu da bize e, çok büyük maddi zararlar veriyor. Bunu, bunu önlemek için makinamızı kış aylarında kış aylarında en son işimiz bittikten sonra e, içine koyduğumuz suyun içerisine antifrizli su koyup e, antifriz suyla beraber bir müddet çalıştırıp memelere ve filtrelere antifrizin ve pompanın manifolduna antifrizin gitmesini sağlıyoruz.